Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle acılı ezme yapıyoruz. Hadi buyurun, hazırsanız tarifimize geçelim. Malzemelerimi yıkadım. Biberlerimi ince ince doğruyorum ve bir kaseye alıyorum. Sonrasında domateslerimi ince ince doğrayıp bir kaseye alıyorum. Ben kabuklarını soymadım. Sizler isterseniz soyabilirsiniz. Sonrasında taze soğanlarımı ve maydanozlarımı da ince ince doğrayıp bir kaseye alıyorum. Sosumuzun yapımına geçmeden önce desteklerinizi esirgememek adına beğenip takip edip bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bütün malzemelerimi doğradım. Bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı biber salçası, sarımsak, bir yemek kaşığı nar ekşisi, pul biber, tuz, nane ve yarım limonu sıkıyorum. İyice karıştırıyorum. Üzerine doğradığım malzemeleri ekliyorum. Onları da tekrar iyice karıştırıyorum. Sonrasında üzerine üç yemek kaşığı zeytinyağı ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum ve servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.